Malın zekatı verilmelidir. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Bismillahirrahmanirrahim. An Ebi Hureyre'te anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kâle. İzâ eddeyte zekâte malike fakat gazayte ma aleyke. Sadaka Resulullah. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Malın zekatını verdiğin zaman üzerindeki malda olan fakirin hakkını ödemiş olursun. Tirmizi Zekat iki nolu hadis-i şerif. Zekat namaz gibi ciddiye alınması gereken en önemli bir kulluk görevidir. Tabi'in büyüklerinden İmam Mücahid'in ticaret hakkında nazil olduğunu söylediği şu ayet, mümin tüccarı zekat konusunda dikkatli ve hassas olmaya çağırmaktadır. Ey iman edenler! Kazandıklarınızın iyilerinden ve rızık olarak yerden size çıkardıklarımdan hayra harcayın. Size verilse gözünüzü yummadan alamayacağınız kötü malı hayır, zekat ve sadaka diye vermeye kalkışmayın. Biliniz ki Allah zengindir, övgüye layıktır. Şeytan sizi fakirlikle korkutur ve size cimriliği telkin eder. Allah ise size katından bir mağfiret ve bir lütuf vaat eder. Allah her şeyi ihata eden ve her şeyi bilendir. Bakara iki yüz altmış yedi iki yüz altmış sekizinci ayetlerin meali. Mallarında ihtiyacını açan ve yoksul durumda bulunan için bir hak, zekat olduğunu kabul ederlerdi. Zariyat suresi on dokuzuncu ayet. Ayeti de muttaki tüccar için ciddi bir ihtar olarak görülmelidir. Zekat vermek Allah'ın Rahman isminin tecellisidir. Çünkü Rahman, rahmet ve merhameti çok olan demektir. Zekat da fakirlere merhametten ötürü verilir. Zekat insanın keyfine bırakılmış sadaka değildir. Müminlerin yani kendilerindeki bencilliği ve cimriliği yenmesini bilenlerin dayanışmasını gerçekleştiren bir tür kurumlaşmış mecburi deruni bir adalettir. Zekat her şey gibi zenginlerin de Allah'a ait olduğunu, kişinin onu keyfince kullanamayacağını, her insanın bütün öteki insanların bir üyesi olduğunu sürekli hatırlatıştır diyen Fransız bilim ve düşünce adamı Garaudy, zekatın sosyal fonksiyonunu gerçekten de güzel.